M K C, Barca, görüşe.
Hangimiz?
İkiniz de.
İkimizi kim görecek?
otuz beş sene bu teşkilatın en parlak çocuklarını yetiştirdin.
Hocam.
Ben sizi böyle mi yetiştirdim ulan?
Kocanı görmeye giderken bunu boynuna takacaksın. Eğer bunları onlara vermezsen çocuğunun babasını en yakın zamanda gömersin.
Bir işaretimizle ölüm haberlerini de alabiliriz.
İlla avukat olmak mı gerekiyor içeri girebilmek için?
Nilüfer.
Oğlumun kaçmasına yardım edeceksin. Yoksa onun boynuna o ipi takanlar içeride o ipi çekecekler.
Huzur içinde öldürtmediniz adamı.
Muhteşem İkili yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.